Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Hande Erçel'den yepyeni görüntüler geldi. Erçel'in muhteşem göz alıcı fotoğraflarını sizler için derledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın.